Altına alındı. Adana'da sulama kanalına giren küçük çocuk akıntıya kapıldı. Yarım saat sonra bulunan sekiz yaşındaki çocuk ekiplerin çabasıyla hayata tutundu. Öte yandan Seyhan Baraj Gölü'nde tekneyle gezinti yapan genç suya düşerek kayboldu.
sekiz yaşındaki İsmail Çağdaş ağabeyiyle serinlemek amacıyla yeni mahalledeki sulama kanalına girmek istedi. Ancak yüzme bilmeyen küçük çocuk demir korkuluklara ip bağladı. Küçük çocuk tutunduğu ipten eli kayınca sulama kanalına düştü. Suda kaybolan kardeşi için ağabeyi hemen yardım istedi. Ekiplerin müdahalesiyle küçük çocuk kaybolduktan yarım saat sonra bulundu.
Kenarda duruyor, ipi tutmuş. Yüzmeyi bilmiyor o da herhalde. Düşmüş.
Yaklaşık üç yüz metre uzaklıkta bulunan küçük İsmail sulama kanalından çıkarıldı. Çocuklarının öldüğünü düşünen aile sinir krizi geçirdi. Kalbi duran çocuğa sağlık ekipleri müdahale etti. Hastaneye yetiştirilen küçük İsmail hayatta kalma mücadelesi veriyor. Öte yandan Seyhan Baraj Gölü'nde Osman Kartopu arkadaşlarıyla birlikte kiraladığı tekneden dengesini kaybedip göle düştü. Yardım isteyen on dokuz yaşındaki genç bir süre sonra gözden kayboldu. Olay yerine gelen ekiplerin arama çalışmaları sonuç vermedi. Gece ara verilen çalışmalara sabah saatlerinde yeniden başlandı. Acılı aile umutla çocuklarının bulunmasını bekliyor.
Valla işte burada arkadaşlarıyla gezmeye çıkmışlar. On bir buçuk gibi bize şey geldi işte. Haber geldi. Bekliyoruz yani.